Herkese merhaba, bugün Papers, Please'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bölümde birkaç kişiyi geçirmiştim. Geçirmemem gerekiyordu onları. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Harika, eğlenceli, süper eğlenceli bir oyun. Sizin de hoşunuza gidiyordur umarım. Önceki bölümü bu arada izlemediyseniz açıklama kısmında linki var. Şuradan da karda tıklayıp izleyebilirsiniz. Şimdi Kolegyalılardan resmi bir şikayet geldi. Bugün bir diplomat zirve toplantısı için geçiş yapacak. Kolegyalılar uygulanan standart arama prosedürü kaldırıldı. Artık aramıyor muyuz Kolegyalıları? Diplomatların geçiş için yalnızca pasaport ve diplomatik yetki bulundurmaları yeterlidir. Güncellenen belgeler için kural kitapçığına göz atın. Okey. Şimdi diplomatik girişleri olmaları gerekiyor. Tamam, artık Kolegyalıların üstünü aramıyoruz. Sanırsam sonra herkesin üstünü aramaya başlayacağız. Diplomatik bir mesele için geldin. Bakalım senin pasaport numaran uyuşuyor, ismin uyuşuyor. Uluslararası Konseyle ilişkin koşulsuz giriş kartı gösterilmelidir. Arstotzka'ya girebiliyorsun. Amca vallahi uyuşuyorsun sen ya. Gir bakalım hadi. Hadi iyi diplomatlar. İyi diplomatik girişler. Diplomatik giriş falan şey yapıyor herhalde. Başbakanla falan görüşüyor herhalde böyle. Diplomatik görüşme yapıyor. Ne yapacak zaten? Evraklarınızı alayım hanımefendi. Merhaba. Merhaba, çalışma için geldiniz. Ne kadar süre çalışacaksınız? Bir senelik çalışacaksınız. Ne iş yapıyorsunuz? Ne işleme? Ha, sağlık uzmanı zaten yazıyormuş burada. Damga uyuyor gibi. Sağlık uzmanı meslek. Maria. Numaraları uyuşuyor. Evet. Tarihleri geçmemiş. Son kullanması geçmemiş. Kadın tipi uyuşuyor. Bostonlı, 1952 doğumlu. Teyze valla geçebilirsin sen ya. Ben sende herhangi bir sıkıntı göremedim. Vallahi basıyorum bak. Bak vallahi her şeyi iyi kontrol ettim değil mi? Sonra kızıyorum kendime. Geç bakalım teyze hadi. Bak sakın tebligat çıkartma teyze. Teyze sakın tebligat çıkarma. Sakın bombalama bir yere. Heh. Ah yine geldi bu adam. Yine geldi. Yine sen, evet biliyorum. Bu ne? Giriş bileti değil abi. Giriş izni lazım. Bu ne? Of amca of. Of amca hadi ya. Of amca sen öğreneceksin de boşuna git gel yapıyorsun buraya. Ben sana bir kağıda yazayım. Of hadi amca. Hadi amca. Valla bir daha gelirse tutuklatacağım. Sanırım geçirtmiştik bu adamı ya. Yanlış mı hatırlıyorum? İleride geçirtiyoruz galiba bu adamı. Birkaç gün sonra geçirtiyor olabiliriz adamı. Ben çok fazla oynadım oyunu. Merhaba teyze. Aktarmalı yolcusun. Ne kadar süreyle hanımefendi? Yalnızca 2 hafta kalacaksınız. Hemen bilgilerinizi kontrol ediyorum. Uyuşuyor numaralarınız. Emma Murray uyuşuyor. Damganız düzgün görünüyor. Korista stilisiniz, anladım. Kadınsınız, tipiniz uyuşuyor. Herhangi bir sıkıntı göremedim geçmenizde. O yüzden Arstotzka'ya hoş geldiniz. Merhaba, buyurun geçebilirsiniz. Bol bol harcama yapın lütfen. Aa! Geçersiz yaşanan şehirmiş. Yaşanan şehir bu ne be?
Düzen bekliyor. Ezik. Ha, bunlar gelmeye başladılar. Şimdi ben bunları da anlatıyorum. Bunlar böyle bir örgüt, tarikat gibi bir şey. Gelip size not bırakıyorlar, şifre bırakıyorlar. Bu şifreyi böyle üst üste birleştirince böyle iki tane adam ismi çıkıyor. Bu iki tane adamı geçirmenizi istiyorlar sizden. Ben geçirdim. Bana 1000 dolar para verdiler ve hani çılgınlar gibi yaşıyordum o parayla ama sadece birkaç gün o parayla yaşayabildim. O yüzden bir daha geçirmeyeceğim bunları. Bir iki gün yaşadım, sonra bana devlet neden bu kadar param var senin dendi ve elimden o kadar para alındı. Çünkü herhalde anlaşıldı ne yaptım. O yüzden bu sefer kabul etmeyeceğim. Bu sefer tecrübeliyim. Numarası uyuyor, tipi uyuşuyor. Adı ne? Leor Benjamin Lepreur. Evet, son kullanma tarihi uyuyor. Erkek. Geç amcacığım. Bir dakika, çalışma izni yok. Çalışma şeyi yokmuş. Buyurun amcım. Kolay gelsin, iyi günler. Ezi'yi şöyle ben bırakıyorum. Ezikle bir işim yok benim. Benim ezikle bir işim yok. Şu prosedürü de şöyle bırakayım. Merhaba hanımefendi, hoş geldiniz. Lütfen belgelerinizi alayım. Merhaba. Arstotzkalı olduğunuz yazıyor burada. Aynen öyle. Katarina Nadrovic. Hanımefendi. Bakın. Bakın hanımefendi. Katarina bakın. Tipten yargılamıyorum. KATARİNA diye erkek olmaz. Tamam mı? KATARİNA diye erkek olmaz. Aha. Ne biçim sor. Lan KATARİNA ismin. Vallahi merak ediyorum. Erkek mi çıkacak bu? Allah. Cinsiyetçilik mi yaptık? Yo, gayet kadın işte. Gayet kadınsın işte. Gayet kadın. Nasıl ne biçim bir sorun böyle? Sarın abi şu kadını. Sarın. Sar, sar. Sar oradan. Hı. Ne yapıyorsunuz? Götürüyorum çünkü kendinizi erkek sanıyorsunuz. Delisiniz siz. Baktık yani erkek misiniz değilsiniz değil misiniz diye. Aa, çılgın KATARİNA. Kandırmaya çalışıyor herhalde. Kendinizi erkek sanmıyor. Devlet dairesinde kendisini erkek sandırtmaya çalışıyor hatta. Kendisini erkek sansa bir derece. Yalnızca 2 hafta duracaksın. İş için mi? İş arayacaksın. İş aramasına izin veriyor muyuz? Bak şimdi bu tipler uyuşmuyor bir kere. Vallahi, vallahi uyuşmuyor ya. Yemeyin beni şimdi. Yemeyin. Var ver parmak izini ver. Yıllar sana iyi davranmadı. Şeyde de yapıyorlar bunu. Gerçekten de pasaportta bakıyorlar. Böyle bakıyor bakıyor tipiniz uyuşmuyor diyor. Parmak okuyucu var böyle. Bunda şey parmak izi şey yapmıyorsun. Kağıda koymuyorsun. Parmak okuyucu okutuyorsun parmağını. Bilinen başka isim yok. Adayın parmak izleriyle bildirdiği ad ikinci adlarla eşleşmedi. Evet, parmak izleri de uyuşmuyor zaten. Gel. Sarın amcayı, sarın amcayı. Öyle mi?
Öyle. Para teklif etmesini bekledim de etmedi vallahi. Etseydi düşünecektim. 20 krediye geçiririm. 20 krediye geçirilir. Duyurulur. 20 krediye geçirilir. Çoluğum çocuğuma para lazım. Ölecekler. Devlet memur maaşıyla çalışamıyoruz. Vallahi çok zor oluyor. Devlet memur maaşıyla. Arstotzkalı zaten. Son kullanma tarihi uyuyor. Doğum tarihleri uyuşuyor. Drex Corman. Evet. Orveç Wayner'lı olarak görünüyor. Hemen haritadan kontrol ediyoruz Arstotzka'yı. Orveç Wayner'lı, evet, geçebiliyorsunuz beyefendi. Şurada biraz gözünüz kaymış gibi. Uyuşuyormuşsunuz ama peki. Peki beyefendi. Buyurun lütfen. Ülkenize hoş geldiniz. Hadi bakalım. Ay, pasaport memuru olasım geldi böyle. Gerçekten çok önce şöyle bir tane damga var. Kocam şöyle falan bir damga. Tak diye basıyorsun onu. Bütün olay damgada zaten. Damga olduktan sonra abi kaçak mülteci olarak falan girebiliyorsun. Bunun kapşonu var, bunu sevmedim. Niye geldiniz? Çalışma için mi? Nerede çalışıyorsunuz? 6 ay kalacaksın. Bak bu 6 ay için hala uyuşmadığını düşünüyorum bunun ama. Yok vallahi bu uyuştuğunu düşünüyor hala. Alakalı değil. Peki. Kodlar uyuşuyor. Summers, Ezekiel. Erkek. Evet. Araştırma işi yapıyormuş. Ezekiel Summers. Damgalar uyuşuyor gibi görünüyor. Süresi uyuşuyor gibi görünüyor. Ben yine süreyi bir şey yapayım da. Şöyle mi? Şöyle mi? Ne oluyor? Vapur sesi dışarıdan mı geldi? Şeyden mi? Ha yok. Bitmiş. Lestrana deli. Geç amcacım sen. Sende bir sıkıntı göremedim ben. Tipin de uyuşuyor. Her şeyin uyuşuyor. Al bakalım hadi. Al bakalım şunları. Valla kapşonlu mapşonlu hiç böyle terörist gibi duruyor ama patlatmaz inşallah bir yere. Yok bir şey olmadı. Sıkıntı yok. Allah, oğul ölüyor. Neyse, eşim sağlam. Ya kaynanayla amcayı zaten boş verin de. Aa, kabin güncelleme. Tavla damga barı açılır. Valla onu güncellemek lazım da param yok. Aa, çok güzel. Ben abi oğluma ilaç alıyorum. Çok hastayım işte. Eşim hasta kalıversin, ne yapalım. Üst düzey Koleçya diplomatik Arstotzka casusu çıktı. Şu an kayıp. Öldüğü düşünülüyor. Demek bir diplomat buradan arıyoruz. Sınırda. Geçmeye çalışıyorlar. Böyle insanları kaldırmaya çalışıyorlar. Ben böyle rezalet görmedim ya. Çok büyük rezalet. Bilgi Başbakanlığı'nda bir ajan deşifre oldu. Kabul Bakanlığı olayla ilgili yardımcı olacağını söz verdi. Bugünün sonlarına doğru muhtemel ziyarete hazır ol. Yaşasın Arstotzka. Evet, bugün bir diplomat tarafından bir ziyaret bekliyorum. Şu eziği alın abi artık. Aha. Bu adam, evet, bu adamla şimdi şey yapıyor. Biz bir anlaşma yapıyoruz. Her gözaltına aldığım kişi için bu para kazanıyor. Ben de ondan komisyon alıyorum. Her gözaltına aldığım biri için 5 kredi alıyorum. Öyle hatırlıyorum yani. Evet, eyvallah. Eyvallah. Ne oluyor? Evet. Bana vermiyorlar. Bana para vermiyorlar.
Ha bak ben insanları gözaltına aldıkça ikramiye kazanıyor. Tamam. Bölüşürüz. Evet. Evet bak aa, çok iyi. Adam ben gözaltına aldıkça para verecek. Harikasın adam. Harikasın adam. Süpersin. 5 kredi. Anlaştık. Herkesi gözaltına alıyoruz. Çok daha iyi bakmam lazım. Çünkü gözaltına alacak olanları kaçırmamam lazım. Çünkü çoluğum çocuğum için bu. Hayatım için önemli. Hani şu an zaten kötü bir yerde yaşıyoruz. Hani iyi bir hayat şartından ziyade şu anda aile bireylerinin hayatta kalmasını ve yaşayabilmesini düşünüyorum. Bak bu teyze Matrix'ten çıkmış. Yok senin işin burada değil. Sen şimdi bir kıvırma da bana. Senin işin Matrix'te teyzeciğim. Üretim yapıyorsun. Victoria Melenska. Bakayım numaraların uyuşuyor mu teyzeciğim? Hadi aa bak numaraların da uyuşuyor. Bak ama ben... Sende bir sıkıntı var gibi duruyor Matrix teyzeciğim. Lütfen bak. Vallahi uyuşuyor. Ne yapalım? Geç ver, ne yapalım yani. Hadi geç bakalım. Vallahi seni bir gözaltına alsam iyi olurdu ama neyse artık. Gözaltına alsak bu teyze bayağı iyi olurdu. Bir 5 kredi atardık cebe. Hadi bakalım. Gelin bir gözaltına alalım sizi. Gel, hoş geldiniz hanımefendi. Merhaba, buyurun. Giriş izni. Kocanla yaşamaya geldin. Bakalım belgelerinize. Belgeleriniz uyuyor gibi Borla Grenzoska hanım. Tipiniz uyuşuyor gibi. Kadın olduğunuz evet doğru. Kadın olduğunuz bilgisi de doğru. Doğum tarihiniz de uyuşuyor. Geçin hadi, ne yapalım artık. Ya geçemeyecek insanlar getirin bana. Hadi sıradaki, çok hızlı olmak lazım. Gözaltına almak lazım çünkü. Ne oldu? Ha, yaşanan şehirmiş ya. Tamam, yaşanan şehire şey yapmıyoruz. Fazla zamanım yok. Bunları saklamalıyım ne? Bunu bugün onları güvende tut. Bir sahtekar tarafından takip ediliyorum ne? Bilgi Bakanlığı'ndan geliyormuş gibi davranıyor ama yalan söylüyor. Eğer belge falan isterse bunları verirsin. Dur. Dur. Önemli olan bu. Karıştırma diyor. Bir dakika. Tamam. Hayda, karıştırırsam ne olacak? Sahte belge bu. Bunu saklayacağım, bunu vereceğim. Ama öyle mi yapmalıyım peki? Neyse öyle yapayım hadi. Aktarma yapacaksınız. 2 gün. 2 günlük aktarma yapıyorsunuz. Peki. Ramona Castrano uyuşuyor. Tarih uyuşuyor. Uyuşuyor. Kadın siniz uyuşuyor. Aktarma uyuşuyor. Haydi Antegria. Go go go. Buyurun hanımefendi. Evet lütfen göz... Aha niye? Aa, bitiş tarihini kontrol etmemişim. Bravo. Bravo Orkunuç. Orada kızdıysanız bana şu an haklısınız. Geliş amacımız nedir? 12 hafta kalacaksın. 12 hafta. 3 ay. Evet doğru bir şey. Aha. Kodlar uyuşmuyor. Gözaltı, gözaltı, 5 kredi. 5 kredi buraya gel. 5 kredi. Şşş, 5 kredi. Alın şu 5 krediyi buradan. Alın 5 krediyi buradan. Hadi hızlı. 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 5 kredi. Bakın yürüyen 5 krediydi bu. Evraklar lütfen. Bu ne be?
Bilgi Bakanlığı al. Al. Bu ne? Para mı verdi bu bana? Al. Sahte belgeleri verdim. Doğruyu vermedim. Bilmiyorum. Olaylar neler dönüyor şu pasaport olaylarında hiçbir fikrim yok. Şimdi oyunda böyle oluyorsa gerçekte kim bilir neler oluyordur yani. 1-2 gün duracaksın, aktarıyorsunuz hanımefendi. Peki. Aktarın lütfen. Son kullanma tarihi geçmemiş. Bu tarihi geçmemiş. Marlina Makovski. Machosowski. Kadınsınız, evet. Doğum tarihiniz var, evet. Doğmuşsunuz. Çok güzel. Geçin valla, bana iyi gibi geldi. Artık al bakalım hadi teyzeciğim. Arstotzka'ya hoş geldiniz. Merhaba. Alalım lütfen belgelerini. Evet, Arstotzkalısınız zaten. Drex Dorman. Ben Drex Corman'ı bir daha geçirdim. Drex Corman senin tipin bu değildi Drex Corman. Yalan söylüyor bana. Valla başka bir Drex Corman geçirdim ben ya. Geçirmedim mi? Kafayı mı yedim şu anda ya? Bakıyorum. Son kullanma tarihi uyuyor. Doğum tarihleri tutuşuyor. Ben ne diyeyim buna zaten fazla kontrol edecek bir şey de yok. Erkek. Erkek bence. Drex diye bayan olmaz herhalde. Ne? Ha, senin adın Drex Corman. Sana ait bir şey var. Al. Para mı istiyorsun? Şu mu? Aha. Aha. Çabuk okuyayım. Bakın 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 bu o zımbırtı. Arstotzka yozlaşmış liderlerin zehirlediği büyük bir ülke. Savaş bu hükümeti açgözlü ve paranoyak yaptı. Bunu kendin de görebilirsin. Arstotzka'yı bu durumdan kurtarmak için bize yardım et. Ezik yıldızını düzelt. Al. Aynen bakın. Bunlardan bir tane daha verecek sonra. Bunları üst üste koyuyoruz. Bunları üst üste koyduğumuz zaman iki tane isim çıkıyor. Neyse yapacağım ya, yapacağım onu. Yapacağım abi yine de. Geliş amacımız nedir? Diplomatik bir mesele. Tamam beyefendi, hemen kontrol ediyorum bilgilerinizi. Evet, erkeksiniz, tipiniz uyuşuyor. Son kullanma tarihiniz uyuşuyor. Pasaport numaranız uyuşuyor Yates Frank Bey. Diplomatik bir mesele için buradasınız. Tabii buyurun. Buyurun. En kısa sürede tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın Vates Frank Bey. Sıradaki. Merhaba hanımefendi, buyurun. Bu ne? Pasaport nerede hanımefendi? Pasaportsuz nereye taşınıyorsunuz acaba? Bak yine pasaportunu önce vermiyor. Var ya nasıl sinir oluyorum böyle tiple. Stinson Sylvia. Numaraları uyuşuyor. Son kullanma tarihi uyuşuyor. Geçme tarihi uyuşuyor. Sürekli göç. Kadın. Tipi uyuşuyor. Hayyanlı. Hayyanlı. Ben bu kadına güvenemedim. Pasaportunu hemen vermedi çünkü bana. Hayyanlı dur. Neresi? Impor'un Hayyanlısıymış. Impor. Impor. Impor, impor, impor. Hayyan. Evet varmış Impor'da Hayyan diye bir yer. Tamam hanımefendi buyurun. Yine günahınızı aldım. Klasik benim zaten. Farklı bir davranışım değil. Hadi bakalım görüşürüz.
Vallahi daha başka bir şey çıkarsa kadından benim diyebileceğim bir şey yok artık. Merhaba beyefendi, buyurun. Geliş amacınız nedir? Göç. Göç ediyorsunuz. Peki tarihiniz uyuşuyor. Pasaport numaranız uyuşuyor. Son kullanma tarihiniz uyuşuyor. Erkeksiniz, tipiniz uyuşuyor. Doğum tarihiniz var. Hemen bir de bölgeye bakalım. Birleşik Federasyon'dansınız. Great Rapid diye bir yer. Evet beyefendi, buyurun. Buyurun. Bir damganıza bir de bakayım. Damganıza bakayım. Ha, damganız da güzelmiş. Hadi bakalım beyefendi, iyi günler diliyorum. Hoş geldiniz. Hızlı bakmaya başladık artık. Şeye bağladım. Çat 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 çat. Noterde böyle şey yapan, damga vuran adamlar gibi oldum artık. Evraklar lütfen. Merhaba. Geçiş yapacaksınız. Aktarma. 6 ay kalacağım beyefendi. Bakın bir saniye, bir saniye, bir saniye. 6 ay falan yazmıyor burada. 14 gün yazıyor. Şimdi hemen çevirecek laflarını. Bak şimdi. Ha 14 gün kalacaktım yapacak. Özür dilerim. Bak, bak görüyor musunuz? Böyle çeviriyorlar hemen. Tipi uyuşuyor. Erkek Batı Grestin. Son kullanma tarihi uyuşuyor. Aktarma numaraları uyuşuyor. Aha bak isimler. Ha uyuşuyormuş isimleri de. İsimleri uyuşmuyor sandım da bir an. Hadi beyefendi buyurun. Böyle çeviriyor. Gerçekte de herhalde böyle kıvırma olasılıkları oluyor. Böyle saptırabiliyorlar hemen. Çok hızlı geçirdiğim için gün de hızlı geçti. Çok hastalığı vermezsen ölürler. Şu ikisine ihtiyacım yok çok fazla ama neyse bakayım param var mı? Bir kişiyi tutukladı. Aha paramız yok. Neyse yiyeceğimizi öde. Kirayı ödemesek. Neyse yiyeceğe de ihtiyacımız var. Neyse belki yiyecek iyi gelir. Belki yiyecek iyi gelir. Kolejyada temizlik kendisine saldırıyor. Ne? Kayıpların suçlu hatası kanıtlar. 2 Aralık 1982. Tekrar hadi bakalım. Bu sefer hızlı oynadığımız için tekrar oynayabiliyoruz. Doğu Grestin bir yetkili bugün sizi teftiş edecek. En iyi şekilde hazırlanın, yaşasın Arstotzka. Ne abi, şu kağıdımı saklamam gerekiyor acaba? Ben şu... Sen niye başlayamıyoruz? Ha, kağıdımı saklamam gerekiyor acaba? Dürürüt, dürürüt, dürürürüt. Aha, bu mu teftişçi amca? Merhaba, hiç kağıdıma at bir şeyim yok. Lö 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 lö. Lö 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 lö. Lö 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 lö. Evet beyefendi. Allah, buraya niye git? 17 ceza mı aldık? 17 tane ceza mı almışım? Yuh, affedersiniz ama bu öncekileri de sayıyor. Şu an en fazla 5 tane falan almışımdır. Yaşasın Arstotzka. Bakın beyefendi, bende şu vardı, bende şu vardı. Onu hatırlatayım da size. Evraklar lütfen.
Obristanlısınız. Ziyaret için geliyorsunuz. Ne kadar duracaksınız acaba? 14 gün. Çok doğru. Çok doğru. Ama bakın şimdi beyefendi, ben sizi bir gözaltına alayım da. Ben sizi bir gözaltına alayım da. Bak bak, görüyor musunuz? Tutuşmuyor. Tut tek. Neyini kontrol? Sarın abi şu adamı. Sarın sarmayın. Götür götür götür. Ne demek bu da ne? Pasaport numaraları uyuşmuyordu. Allah Allah. Pasaport numaraları uyuşmalı. Böyle rezalet görmedim ben. Merhaba hanımefendi. Bu ne? Hanımefendi bu ne? Hanımefendi bu ne? Giriş izniniz nerede? Beni ilgilendirmiyor kaybedip kaybetmemiş olmanız. Aslında her gün iki kişi geçirme kotam var ama geçirmiyorum. Ben ülkenin iyiliğini düşünüyorum şu anda. Yapacak bir şey yok hanımefendi. Kaybedip tekrar çıkartacaksınız ama başka bir zaman geleceksiniz. Lütfen. Lütfen yani. Böyle rezalet olmaz yani. Bak hanımefendi. Delirteceksiniz beni ya. Nerede sizin giriş izniniz? Aa, 30 gün kalacaksın. Gerekli olduğunu bilmiyordun. Tamam. Ben de seni geçirmem gerektiğini bilmiyordum. Al bakalım, hadi görüşürüz. Gitmiyorum diyor. Gözaltına sarın abi şunu. Ne demek gitmiyorum ya? Abi ne demek? <laughs> Dışarı diyor kadın. Bir kaplan gibiyim falan diyor böyle. Dokunmasanız bana iyi edersiniz. <laughs> Dipçik yedi kafasına ya. Dipçik yedi. <laughs> Kucakta götürüyorlar adamı. Abi. <laughs> Kadın pardon. Vahşi kaplan teyze. Bu da Matrix teyze. Akrabalarını ziyaret edeceksin. Ne kadar süreyle? 1-2 günlük. 2 gün akraba ziyareti mi olur? Biraz daha fazla kalsaydın sevgili Sonya. Belgelerin uyuşuyor. Kadınsın. Tipin uyuşuyor. Herhangi bir sıkıntın yok gibi. Geçirelim biz seni. Bölgeyi kontrol etmedik. Aa şey mi, damgada mı sıkıntı vardı yoksa? Damgayı da kontrol etmedim. Bakayım. Yanlış amaç bildirimi. Geçersiz isim mi? Ana, yanlış amaç mı bildirmiş bir de? Ha, hiç kontrol etmedim amacını. Fazla hızlı davranınca böyle oluyor maalesef. Ha bakın. Sarın abi şu teyzeye hemen bak. Bu kodun tutuşmaması beni delirtecek ya. Ve düzgün yapın şu sahte vizeleri. Delirtmeyin beni. Sarın. Bugün aldığım 3. kişi mi acaba? 15 kredi yaptı. Artık ailem mutlu olacak. Ama adamın gelip vermesi lazım krediyi. Adam gelmezse alamıyoruz krediyi. Gün bitse de alamıyoruz. Adamın gelip vermesi gerekiyor krediyi. Merhaba. Aa, hoş geldiniz sevgili Göz Bey. Evet. Yarın başlıyorlar. Onları geçir. Tamam, yarın geçiririm. Şimdi şunları şöyle koyuyoruz. 2 tane nokta var. Şimdi gösteriyorum. Biri, adamların biri geçirmemiz gereken Mikael Saratov. Bir tane de şu noktaya koyuyoruz. Bir de Stephen bilmem kim. Yarın geliyorlarmış ama onlar. Yarın geldikleri için şöyle tutalım. 60 gün kalacaksınız ve pasaportunuz nerede beyefendi? Beyefendi pasaportun... Valla bak, bu belge vermeyenler beni delirtecek ya. Pasaportunuz nerede? Pasaportunuz?
Bak pardon diyor ya. Pasaportunu vermiyor sonra pardon diyor. Numaraları uyuşuyor. Son geçme tarihi uyuşuyor. Erkeksiniz. True Glorians'ınız. 2 ay mı dediniz? Evet. Tamam, geçebilirsiniz. Sizi sırf şu an keyfi geçirmeyebilirim pasaportunuzu vermediğiniz için ama hadi geçin. Hadi geçin. Sıradaki. Bekleme yapmayın, bekleme. Merhaba. Aa, bu gayet tatlı bir Türk amcaya benziyor. Geçiş yapacaksın. Ne kadar süreyle? Evet, 2 haftalık geçiş. Burada da aynen öyle yazıyor. Tipiniz uyuşmuyor amcacım. Bu tip ne amcacım? Parmak izi. Hemen alalım parmak izini. Ameliyat geçirdin. Uydurma amca. Her yerim mürekkep oldu. Uyuşuyor mu? Uyuyor, uyuşmuyor. Şey, gözaltı. Gözaltı. Ameliyat geçirmemişsin yani. Ameliyat belgeni göster bana. Bana ameliyat belgeni göster. Eski fotoğraf, yeni fotoğraf. Göster belgeni, inanayım ben de sana. 4 kişi oldu. Adam bana gelip para verirse 20 kredi alacağım. Vallahi bayram havası. Bayram havası. Bir an önce herkes geçirip adamın gelmesini beklemem lazım. Alberto da Sinamo taşınacak. Süresi oluyor. Bu da oluyor. Kadın 1933 doğumlu. Numaraları uyuşuyor. Alberto da Simamo tipi uyuşuyor. Geç teyzeciğim, iyi günler. Hoş geldiniz. Kolay gelsin. Sağ olun. Sıradaki lütfen. Aa, geçer, şehirlere bakmıyoruz ya. O sıkıntı. Stephen veya Mikael diye birini arıyoruz bu arada. Onlar gelirse onların belgesi uyuşmayacak ama biz geçireceğiz. 2 hafta, evet. Bu ara hiç tarihi geçen birini göremedim yalnız. Herkesin tarihi uyuyor bu aralar. Bu aralar tarihlere dikkat ediliyor anladığım kadarıyla. İsim de uyuyor. Hoş geldiniz beyefendi Arstotzka'ya. Buyurun Arstotzka'ya. Hoş geldiniz. İleride acaba pasaport memurları ne gibi bir promosyon alabiliyor? Yani ne gibi bir kademe atlayabiliyor? Ne deniyor ona? Ziyaret. Bir ay kalacağım. Bir ay kalacaksınız. Bakıyorum. Bir ay kalabiliyor musunuz? Hemen kontrol ediyoruz. Evet, bir ay kalabiliyorsunuz. Dani süper. Evet, çok güzel Dani Bey. Bütün belgeleriniz uyuşuyor Dani Bey. Buyurun, bir ay boyunca ülkemizin tadını çıkarın lütfen. Görüşmek dileğiyle. Aa! Aa, cinsiyeti ne? Erkek demiyor muydu Dani'ye? Ayda -5 yedik, ağlayacağım. Kocanla yaşamaya geldim. Hayır ya, nasıl kaçırıyorum bunları? Evet, göç, kadınsın, tipin uyuşuyor hanımefendi. Valla valla düzgün gibi yani. Basıyorum. Basıyorum. Bastım gitti.
Bu kadın da artık bir sıkıntı çıkarsa ağlayacağım. Yeter ya. Sıradaki. Adam gelip para ver lütfen. Ah adam vermiyorsun. Paralarımızı vermiyor. Bu ne abi? Bak. Şu adamı sarın. Şu adamı sarın. Nerede giriş iznin? Gerekli olduğunu bilmiyordum. Tabii. Hı, oldu. Oldu. Hadi hoşça kal. Hadi. Merhaba. Hoş geldiniz hanımefendi. Evraklarınızı alıyorum. Çok güzel. Aktarmalı yolcusunuz demek. Ne kadar süreli? 2 hafta, evet anladım. Bakıyorum şu anda. Evet. Vizenizin son kullanma tarihinin geçmiş olduğunu görüyorum hanımefendi. O yüzden fuck you. Giremezsiniz. Evet. Fuck you hanımefendi. Hoşçakalın lütfen. Evet gün bitti ama cezalardan olan parayı hala alamadım ben. Ailem batıyor şu anda. Ya, amcayla kaynana çok mühim değil. Yani hani maaşım 60. Evet. Sıfırım mı kaldı yine? Yine mi sıfırım kaldı? Neyse hadi ısınıversinler. Şeyi geliştireceğim ya. Kabini geliştirince çok güzel oluyor. Neyse dur. Tamam bu bölüm burada bitiyor. Muhbir firarda. Durun. Aralık 3'e geçtik ama ondan önce bu bölümü de burada bitiriyoruz. Çok eğlenceli bir oyun, çok güzel bir oyun bence. Papers, Please'i ben de çok seviyorum. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Beğendiyseniz ve daha fazla Papers, Please görmek istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca beni burada gördüğünüz sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.